Bize emretmişsiniz komutanım.
Gelin çocuklar gelin. Sizi Alev hemşireyle tanıştırayım.
Merhaba.
Levent Üsteğmen Karargah Destek Bölüğü'nün komutanıdır.
Merhaba.
Ahmet de bölük başçavuşu.
Memnun oldum.
Alev Hanım bizim kışlanın revirinde görev yapacak bundan sonra.
Ne zamandır reviri hemşiresiz idare ediyorduk. Bu işe en çok Çiğdem Üsteğmen sevinecek.
Ben de göreve bir an önce başlamak istiyorum. Eğer reviri gösterirseniz hemen bir eksik listesi çıkartırım.
Çiğdem Üsteğmen çok titizdir. Bir eksik olacağını sanmıyorum. Ahmet Başçavuş revire kadar size eşlik eder.
Emredersiniz komutanım. Buyurun Alev Hanım.
Görüşmek üzere albayım.
Görüşürüz.
Of be Gökhan be, bitirdin oğlum bizi ya.
Abi soğan suyduracak başka kimse yok muydu be?
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Koskoca Ahmet Başçavuş liste yaptı oğlum. Kime sıra gelirse o.
İşte burası da bizim avlumuz.
Beyler! Bu ne?
Ahmet Başçavuş.
Allah'ım. Onu biliyoruz şapşal. Yanındakine bak.
Düşman topu tüfeği neyi varsa saldırıyor üzerinize babacanlar. Gardınızı alın bakayım. <laughs>
La yapmayın oğlum, ayıp. Ahmet Başçavuş'un okuttuğu kızımızdır belki.
Bütün güzelleri de o okutmasın abi. Bunu ben okutacağım. Ay!
Bitti mi iş?
Evet komutanım. Şeftalilerin hepsini soyduk.
Hmm. Ne şeftalisi be?
Son çuvaldaki soğanlar tatlı çıktı da komutanım. Böyle şeftalim trak gibimsiydi. Onu diyor.
İyi. Akşama erzak kamyonuyla kavun gelecek. Onları da depoya indireceksiniz.
Kavunlar gelmiş zaten.
Yılışmayın. Lakayt herifler. Yakarım. Bizim bölüğün en haytaları bunlar Alev hemşire. Sakın yüz vermeyin. Yoksa başımıza çıkarlar sonra.
Merak etmeyin. Daha önce de askeri birlikte görev yaptım.
Öyle mi? Buyurun. Revir bu tarafta. Maalesef bunların arasından geçeceğiz.
Dikkat! Hemşireymiş oğlum.
Ben revirciyim. Revirciyim ben.
Allah'ım sen şu gariban asker kullarının yüzünü güldürdün ya. Sana hamdolsun ya Rabbim.
Amin.
Buyurun.
Buongiorno.
Guten Morgen. Ee, wie geht's?
Ee, Günaydın, günaydın.
Günaydın. Evet.
Ya biz sizinle daha önce tanışmış mıydık?
Ne?
Siz ona bakmayın. Efendim ben revirden sorumlu er Vedat. Arkadaşlarım terlisi derler ama siz kısaca aşkım diyebilirsiniz. Bana güldü gördün mü, hadi Aylan.
Soytarısın da ondan gülüyor.
Güldürüyorum ya sen ona bak.
Nereye güldürüyorsun? Ben güldüreceğim bak şimdi.
Size nasıl yardımcı olabilirim beyler?
Ee...
Kolay. Ee, benim kalbim ağrıyor. Galiba aşık da oldum.
Hmm, bu kötü. Ama daha göreve başlamadım. Pazartesiye kadar beklerseniz size yardımcı olabilirim.
E, iyi de cumartesi.
Pazar.
Biz ne olacağız?
Şakayı bırakın çocuklar.
Şaka değil.
Hakikat.
Gerçeğin ta kendisi.
Şimdi müsaade ederseniz biraz işim var.
<laughs> Ne, ne demek?
Müsaade, Müsaade sizin.
Efendim bir ihtiyacınız olursa haber verin, ben kapıda olacağım.
Ben de penceredeyim.
Kul.
Köle.
Ne olursa.
Burada.
Hiç çekinmeyin. Haber verin.
Ya. <laughs>
Çüz.
Ciao.
Hi.
Uy.
Affedersiniz. Bakar mısınız?
Bir dakika geliyorum.
Yok o değil.
Sizde kavil bulabileceğimi söylediler.
Ee, şey, e... Beyler ne oluyor?
Yok bir şey Nedim abi, her şey kontrolüm altında.
Tasalanmayasın Nedim abi.
Öküz gibi ittirme la sinyor. Hepimize yeter.
Sus peşim bu. <laughs> Kaba çocuk.
Beyler ayıp oluyor. Biraz kibar olun.
Burada kalmamış. Ama depoda olacaktı. Biraz beklerseniz getirebilirim.
Zahmet olacak size.
Buongiorno signora. Ne güzel bir gün değil mi?
Oğlum, ayıptır ya.
Hmm. Vay adi. Benim repliğimi kaptı.
Ee, hemşire hanım hayırlı olsun. Vallahi burada aslanız çok ha.
Merhaba. Benim adım Gökhan. Seninki ne?
Alev.
Oh.
Alev, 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 alev. Yandığımı görüyorsun.
Açılın la, açılın. Bakın Alev Hanım, ben direkt konuya giriyorum. Trabzon'da balık fabrikamız, fındıklarımız var. Anam çeyrek dönem Trabzon milletvekili oldu. Nişanlıyım ama sizi gördükten sonra kim takar müjdeyi? Hatta benimle evlenir misin da?
Ne?
Oha! Bu ne hız Laz çavuş? Yavaş ol Laz biraz be.
Aman evet demeyin bayan. Başınız yanar vallahi.
Ula sana ne oluyor Çiko?
Hani jumboydu? Hani jumboydu? Çiko nereden çıktı ya?
Beyler. Ayıp oluyor ama ha.
Neyse, siz onları bırakın. <clears throat> Şimdi ben hem kavil bulabileceğiniz hem de uzanıp biraz dinlenebileceğimiz bir yer biliyorum. Buyurun gidelim.
Hey çocuklar, ne oluyor burada? Kendinize gelin.
Ee, ya senyor.
Efendim?
Evet.
Şu yeni çavuş pırpırlarından alsana, sana çok yakışır.
Tamam.
Ee, pardon. Ee, evet, ben onu alayım.
Geçmiş olsun beyler.
Sağ olun, Sağ olun hemşire hanım.
Madem hastasınız buyurun oturun.
Ah, hastayım çok.
Benim nasıl kalbim ağrıyor. Nasıl yüreğim sıkışıyor anlatamıyorum.
Al benden de o kadar çavuşum. Nasıl bir sancıdır bu ya?
Uy vallahi bu ateş bası.
Benim de başım dönüyor. Benim hem başım dönüyor hem de ateş basıyor. Allah'ım çekin apın beni.
Ap dedik babacanlar, ap dedik. Ağır olun, serin gelin. Ee, buyurun geçin.
Alev Hanım, teklifimi düşündünüz mü?
Durun. Ben yardım edeyim size. Hasta olsam da kibarımdır her daim. Aynı zamanda zeki, çevik ve
terliklidir de.
Buyurun.
Kalbimiz ağrıyor diyorsunuz ama vizite defterine faranjit yazdırmışsınız hepiniz.
Öyle bir faranjit işte hemşire hanım, falandan bir cit. E, kalplere kadar işlemiş. <laughs>
Avrupa hastalığı. Olacak o kadar.
Ne tedavi uygun göreceksiniz bize hemşire hanım?
Birer kere öpün geçsin.
Ben de onu düşünüyordum. Doktor bey'e de aynen böyle tavsiye edeceğim.
Doktor, Doktor mu?
Hı hı. Evet. Çiğdem Üsteğmeninizin yokluğunda askeri hastaneden gelen doktor ilgilenecek sizinle.
Hmm, şimdi yediniz mi ayvayı?
Galiba.